Herkese iyi günler. E, dün geldiğimiz e, meramıza e, bugün veda ediyoruz. E, tuttuğumuz balıklarımız bunlar. Hepsi limit üstü. E, balıklarımızın hepsi canlı ve limit üstü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi çılgın. E, şu da e, limit e, sınırında ama e, balığımız yeterli ol, ol, olduğu için bunu sal, e, salmak istiyorum. Ha, büyüsün de gelsin. Sen büyü de gel.
Su da iyiceme bulanık. Balık yolunu bulabilecek mi?
Bulur bulur. Su akar yolunu bulur demişler. Evet arkadaşlar, bir buçuk.